Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizinle birlikte Cities Skylines oynamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Önceki bölümlerden hatırlarsınız. Hemen bir özet geçeyim. Buraya Abu Dhabi ismini koymuştuk. Bayağı genişletmiştik. Burası bizim petrol çıkardığımız bölge. Ama sorun şu ki buranın petrolünü yavaş yavaş bitiriyoruz. Yani sonsuz da değil tabii kaynaklar. Oyunda bunu ayarlayabiliyorsunuz bu arada. Hiç petrolün bitmemesini falan sağlayabiliyorsunuz da ben gerçekçi olsun diye onu açmadım. Yavaş yavaş petrol bitecek. Buraları normal sanayiye çevireceğiz. Çünkü emdiler, emcüklediler burayı yani. Petrol metrol bırakmadılar. Arap <laughs> devleti olmadığımızdan belli bir süre içinde bitiyor. Biliyorsunuz, belki illa bir yerlerde okumuşsunuzdur. Hatta 100 yıl içerisinde dünya üzerindeki bütün petrolün biteceği falan söyleniyordu. O mantıkla burasının da petrolü bitti. Suyunu çıkardık. Şimdi bu bölümde yapacaklarımızdan bahsetmeye geçersek de buraya bir köy yapacaktık. Onu önceki bölüme sığdıramadım. Onu yapacağız. Ardından şurada trafik sıkıntılarımız var. Bu taraf daha sakin oraya göre. Burası epey sıkıntılı. Kilitleniyor falan. Şurası da kilitlenecek. Bunlara bir ara yollar vesaire çekerek rahatlatacağız. Ondan sonra bazı planlarım var. Buradan tren yolu geçiyor ya arkadaşlar. Bu tren yolu üstüne bazı duraklar yapacağım. Bazı duraklar yapmayacağım. Bir tane yapacağım. Şehir dışından gelen insanlar trenle gelebilsinler diye. Aynı zamanda bu bölümdeki görevimiz 30.000 kişiye ulaşmak olsun. 7.000 kişi gelecek yani, öyle düşünelim. Şimdi bu köyü yapmaya direkt başlayacağım ben. Şöyle toprak yolu seçtim köy olduğu için. Şöyle yamuk yumuk yollar. Gelsinler, yerleşsinler. Kafasını esen. Şehirden de bayağı uzak olduğundan böyle millete kafa dinlemeye gelebileceği bir yerde olabilir. Yani şurada oturuyor diyelim adam. Baksana burası tam kaos yeri. Sokaklara güneş bile vurmuyor. Binaların arasından tek tük yani. Adam burada diyelim oturuyor ya. Buradan kendine yazlık tarzı alır. Gelir burada sakin sakin kuşları dinler abi. Şuradan da bağlayayım. Ha bak, burayı 4 yol ağzı yapayım mı? Yok, 4 yol ağzı burasıymış. Hatta 1, 2, 3, 4, 5 tane yol bağlandı oradan. 5 yol ağzı oldu orası. Yani köyün merkezi burası olacak gibi düşüneceğim. Karakolu falan oraya yerleştireceğim. Okey, buraya bir tane ara yol bağladık mı tamamdır. Şimdi jandarmanızı vereyim size. Ah, jandarma geldi. Köylerde biliyorsunuz polis olmaz. Jandarma olur arkadaşlar. Bir tane de itfaiye. Ondan sonra sağlık ocağınızı vereyim. Mezarlıkta koyayım mı buraya? Koyayım ya. Buyurun. Köy mezarlığı. Ondan sonra ilkokul koyacağım. Köye bilerek lise koymuyorum. Çünkü genelde köylerde lise olmaz. Gerçi bu zamanlarda olur ya. Aa, burada sadece bir tane mi lise koydum ben buraya salak gibi? Bir tane daha koymak lazım. Baksana insanlar cahil kalmış. Buyurun okuyun gençler. Sevindiler de baya. Onu Görmemiz iyi oldu. Şimdi bu yolu şu anda dünyaya bağlı değil. Dünyaya bağlanması için otoban üzerine bir kavşak yapacağım. Ardından GTA 5 oynayanlar bilir. GTA 5 usulü buraya kavşak bağlayacağım usta. Burası niye bağlanmadı? Niye bağlanmadı lan? Dur bir bakalım. Ayaklarını genişten alsak. Şöyle genişten alalım ayaklarını. Şimdi bağlanır herhalde. Bu kavşak modelini seviyorum ben. Ya sürekli de kavşak kavşak deyince küfür ediyormuşum gibi hissettim ya. Şöyle bağlanmadım mı öyle? Şuradan bağlan. Okey. Okey. Bak bu tarz bir kavşak bizim işimizi görür. Burada zaten fazla insan yaşamayacak. Şöyle de bağlayalım. Yamuk oldu ya. Yamuk olması hoşuma gitmedi. Şöyle dümdüz bağlansan. Aa, bağlayamadım lan. Okey. Bakayım. Sıkıntı yok. Buraya tabii su ihtiyaçlarını karşılamaları için borular çekmemiz lazım. Borularını da verelim. Okey. Bir de söyledim mi bilmiyorum arkadaşlar. Lütfen videolarımı beğenin. Keyifli izliyorsanız tabii. Beğeniyorsanız. Çünkü şu sıralar beğeni sayıları düştüğünden moralim bozuluyor. Yani o beğeni sayıları veya sizin video altına yazdığınız yorumlar benim motivasyonumu artıran etkenler. Fazla beğeni veya yorum görmediğimde sanki kendi kendime <laughs> video çekip atıyormuşum ve kimse izlemiyormuş gibi hissediyorum. Bu da benim motivasyonumu etkiliyor. İnsanlar gelip yerleşsin. Tabii buraya elektrik de vermek lazım. 24.000 kişi olduk. Güzel. Bak bu petrol sağ olsun. Çok fena paramız var ya. Bak onu tekrar göstereyim. Petrolden haftalık ne kadar kazanıyoruz? 11.000. Bayağı iyi kazanıyoruz. Geri kalanı da vergiden falan kazandıklarımız zaten. Şuradan elektrik direkleri çıkartalım. Buranın elektriğini ben sanayi bölgesinden bağlayacağım. Okey. Şöyle hatta hiç tek tek uğraşmaya gerek var mı ya? Direkt şöyle insanların yerleştiği yerleri işaretlesem. Oldu bence. Şu boş kalan yerleri dolduralım. Yamuk yumuk evler yapmasınlar. Tamam, bir de dükkanların falan olacağı yerler olsun. Şurası full dükkanlara ayırıyorum burayı. Tamamdır. Bir de videoyu attığım gün izleyenler için arkadaşlar büyük ihtimalle akşam yayın olacak. Bu videoyu attığım gün izliyorsanız ve akşam müsaitseniz yayına da beklerim. Aa, dediğim oldu. Kilitlendi buralar. Bakayım ta buradan başlıyor. Şimdi burayı nasıl halledeceğiz? İlk önce şuraları satın alıyorum abi. Şehrimiz buraya da dahil olacak.
Buradaki trafiği kitleyen şey bak. Şöyle geliyorlar kamyonlar vesaire. Şuradan bağlanmaya çalışırken burayı kilitliyorlar. Bu kilitlenme de ta buraya kadar devam ediyor. Şimdi bir yol yapacağım. Bu yolu yaptıktan sonra beni İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olarak seçmeniz mümkün. Kimsenin aklına gelmeyecek. <laughs> Manyak bir şey yapacağım. Dev proje. Bak tünel yaptım. Bu tünel gelsin. Buraya kadar uzasın. Buraya da bağlansın. Yani adam ta buradan gelip buraya gelmeye çalışıyor ya, yani sanayi bölgesine. Hiç burayı kilitlemesin abi. Direkt tüneli kullanarak gitmek istediği yere gitsin. Bak yolu bağladığım yerde sanayinin sakin tarafları. Fazla trafiği de etkilenmez. Ondan sonra ne yapmak istiyorum? Burayı yıkmak istiyorum. Burayı şurası hariç yıktım. Buradan yol yükselecek. Yükselt. Bir tur daha yükseltelim. Şöyle gelsin. Şöyle gelsin. Şöyle. Şöyle. Ta şuradan bağlansın yol. Ya çok saçma göründü. Bu ne ya? Şöyle adam akıllı bağlayabilir miyiz? Okey. Tabii bunu yaparken buradan elektrik direklerini yıktık. Şöyle yapacağım. Etraftan dolaştıracağım elektrik direklerini. Bakalım yaptığımız yollar işe yarıyor mu? Kullanıyor musunuz? Kullanıyorlar. Özellikle çöp kamyonları ve tırlar kullandı. Tamam. Burası direkt rahatladı. Çok iyi. Hala burada problem var. Peki buradan gelenler için de bir tünel yapsak? Ya da buradan gelenler için tünel yapmaya gerek yok. Bak yerin altına inin. Bu tünele bağlanın abi. Yine gidecekleri yer aynı nasılsa. Bak kullanıyorlar arada. İki tane kullandı, başka kullanmayacak mısınız? Lan kullansanıza. Yok abi <laughs> kullanmıyorlarmış. Neyse kalsın o. Tek tük de olsa kullanırlar. Burayı rahatlattık mı? Aha rahatlamış. Mı? Öncekine göre daha iyi. Tamam. Burayı kurtardık. Şu gereksiz elektrik direklerini yıkalım. Buranın elektriğini bağladık biz abi. Ha yok, şehirle olan bağlantıları yok. Anladım. Bak şu denizin üstünden geçen saçma sapan elektrik direklerini artık yıkabiliriz. Bunlara gerek yok. Zaten gerçekçi de değildi. Ben hayatımda hiç denizin üstünden geçen elektrik direği görmedim. Yani üstünden telleri geçer de direkt direk olmaz. Yani orada ne yüksek bir dalga vursa bütün şehir çarpılacak yani. Elektriğimiz yetmiyor mu la? Daha fazla o zaman. Petrol yakarak enerji sağlayan rafineri diyorum ya. Santrallerden kuralım. Tamam. Şu an ne kadar? İyi, güzel. Benden göremiyorsunuz tabii bunları.
Görmeniz gerekirse de bak kendimi çekeyim şöyle biraz aşağıya. Nerede? Aha, şu an görüyor olmanız lazım. Şu an bayağı yetiyor. Çok da önemli bir şey değil. O yüzden göstermedim. Tekrar düzelteyim. Yayını da bir kontrol edeyim. Okey, 9 dakika olmuş. 10. dakikayı devirdik sayılır. Abi şimdi normal sanayiye giren kamyonlardan daha fazla kamyon giriyor petrol yerlerine. Burada kaç bin insan yaşıyor? 4400 insan çalışıyor burada ya. Ondan bu trafik. Çok fazla büyük bir yer yani. Ama petrol yakında bitecek zaten. Burayı ya normal sanayiye çevireceğiz ya da direkt yıkacağız. Ofis kilidi açıldı. Artık millet okumuş olduklarından illa fabrikada çalışmak zorunda değiller. Normal ofiste de çalışabilirler. Ofis en iyisidir abi. Ofis ne çevreyi kirletiyor, ne trafiğe neden oluyor. Hiçbir sıkıntısı yok onun. Sadece okumuş çalışan istiyor. Buralara kurabiliriz. Buyurun. İlk ofislerimiz şehirdeki. Direkt de geldiler ha. Bu anı bekliyorlarmış. Çöp problemimiz de varmış. 2 tane çöp binası daha koyayım o zaman. Hatta şöyle 4 tane olsun. Şimdi yeterli olur diye düşünüyorum. Ne oldu lan, sen ne uyarısı veriyorsun? Yeterince eğitimli çalışanım yok. Daha yüksek maaş ver. Aa, terk edildi, yıkmamız lazım. Daha yüksek maaş ver. Çalışsınlar birader, ben ne yapayım? Okey, buradaki trafiği baya baya çözdük ha. Ama bu kadar işe yarayacağını <laughs> yemin ederim ben de tahmin etmiyordum, şaşırdım. Kendimi iyi hissettim. Okey. Şimdi aa bak. Yangın çıkmış, söndürdünüz mü? Söndürdüler. Direkt söndürdüler maşallah. Şimdi şu elektrik direklerini ben yıkmak istiyorum. Neden yıkıyorsun derseniz de cevaplamayacağım. Göreceksiniz. Şuradaki su kulelerini taşımak istiyorum başka yere. Çünkü bu köyü genişleteceğim. Fazla sanayi yakın olmasın. Yoksa zehirlenir insanlar. Bak kirli yerleri gösteriyor zaten. Bak buralar full kirli. Buraya koyarsak millet zehirlenir yani. İçecek su. İçecek su dediğim yani musluktan akan su. Buradan geldiği için kirli bölgeye koymamak lazım. Tek tek taşıyoruz usta. Yıkıp yani yıkarak koymak istemedim. Çünkü taşıdığımızda 1000 euro veriyoruz. Tekrar yaparsak bunun tanesi kaç? Bakayım. 3500'müş. Fazla pahalı değil ama fazladan para vermek istemiyorum. O petrol yerleri bittiği zaman para sıkıntısı çekmek istemiyorum. Okey. Şimdi borularını bağlayalım.
Tamamdır. 2 tane daha koyayım. İleride bize problem olmasın. Uğraşmayalım. Bir de bak. Benden yine göremiyorsunuz ama kanalizasyon ucu ucuna yetiyor şu an. Bunları yıka ya. 2 saat taşımakla uğraşmak istemiyorum. Gelsinler buradan. Bak bu tarafları satın aldık ya. Artık şuradan pis suyu akıtsınlar. Bizim şehrimizin sınırlarındaki suyu akıtmasınlar. Artık burası kiminse o düşünsün abi. 5 tane yeter bence. Borusunu da bağladım. Fazla denizde kirletmiyor zaten bunları. Arıtıp öyle akıtıyorlar. Buraya elektrik direği çekmeyeyim hiç. Hiç onunla uğraşmayayım. Size rüzgar gülü koyayım 2 tane. Siz kendi enerjinizle çalışırsınız orada. Şunları yıkalım. Şuradaki kuleler elektriksiz kaldı. Orayı bağlayayım. Tamam, şimdi şu boşalan yerlere de insanlar yerleşebilir. Buyurun. Aha. Elden servis. Ha, buraya ev yapmayın lan bence. Bir dalga gelse çoluğunuzu çocuğunuzu götürür ha. Yaptılar abi. Vallahi yaptılar. İyi, siz bilirsiniz. <laughs> Ben de yeşile boyadıktan sonra söylüyorum, uyarıyorum ha. Baksana adamın arka bahçesinin önünden geçen dalgaya bak. Direkt alıp götürür. Bulamazsın yani. Ta Allah bilir nerede çıkar yani. Tamam, TINNE Köyü olacak buranın ismi. Onu da ayarlayayım hemen. Hop. Bir de bir şey diyeceğim. Önceki bölümde bir arkadaşımız dedim yine. Ona sürekli arkadaşımız diye seslendiğimden birazcık alınmış. Adını söyleyeyim. Nötron Ne? Bize sağ olsun tüm Cities Skylines serisi boyunca güzel öneriler verdi. TINNE Köyü ismini Nurullah Sağlam arkadaşımız önermişti. Onu da yapmış olduk. Nötron N'nin önerdiği fikir de şuydu. Şu bölgenin adını Dubai koymak. Neden abi? Çünkü Abu Dhabi'de zaten orayı da o önermişti. Burası petrol çıkartılan yer. Burası da o petrolün ekmeğini yiyen insanların yaşadığı yer. Birleşik Arap Emirlikleri'nin İstanbul'u gibi bir şey. Dubai oldu burası. Dakika kaç oldu? Dakika 15 oldu. Güzel. Şimdi ne yapmak istiyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Dev proje. Şu elektrik direklerini yıkıyorum. Yıktım mı? Yıktım. Şu caddeyi uzatacağım. Ne istiyorum biliyor musunuz? Yani şu uzaktan kuş bakışı baktığımız zaman gerçek bir şehri andırsın diye. Şu bölgeleri birbirine bağlamak istiyorum. Ya ayrı ayrı durduğunda birazcık yani elle yapıldığı belli oluyor. Oyun gibi görünüyor yani. Öyle görünsün istemiyorum. Şehrin ilçeleri birbirine bağlansın. Ara sokaklar da çekeyim. Şöyle tam oturacak şekilde. Okey.
Böyle yapalım. Caddeyi fazla kesmeyelim. Onun yerine buraları kesebiliriz böyle tek tek. Pat. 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 Okey. Burayı bağlayabilir miyiz? Buraya bağlarsak saçma olur. Şurayı da şöyle bağladık mı? Tamamdır. Güzel oldu. Sonra buraya da ara sokaklar yapalım. Uza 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 ta buraya kadar gitsen. Siz niye üzülüyorsunuz lan yol yaptım diye? Aa. Bizim vallahi şehrimizde yaşayanlar şımarmış abi ya. Yol yapıyoruz. Türkiye'de belediye yol yapınca millet <laughs> ne kadar seviniyor, bunlar üzülüyor. Buraya niye yol yapamıyorum be? Köşesine denk geliyor diyor. Gelsin. Ne olacak? Allah Allah, neyse. Sonra hallederiz orayı. Buradan bir sokak geçer mi? Bu ne abi? <laughs> Aa, yok lan. Saçma göründü diyecektim de. Bilmiyorum. Bir tatlı. Ben için bir tatlı geldi. Tamam, bu güzel oldu ya. Tamam, kalsın bu, yıkmayacağım. İnsanlar kullanacak mı bakalım. Ya şu köprüyle dolaşmak istemeyenler gelir buradan gidip gelir diğer tarafa. Şöyle insanlar da, aa yok bunlardan değil. Direkt apartman kursunlar. Apartman kurun abi buralara. Şurada işletme attıracağım. Pat. Pat. Tabii buranın su altyapısı yok. Onu da halletmek lazım. Şöyle caddenin altından geçsin buralar. Bir tane de şöyle geçsin. Tamamdır. Ne oldu lan? Oha, şimdiden trafik olmaya başladı deme lütfen. Üzülürüm. Daha insanlar yerleşmedi buraya. Yerleştikten sonra ne olacak? Aa bak, ofislerimizi de buraya yerleştirebiliriz. Bunlar zaten trafik yapmıyor. Güzel ya. Bak bayağı kullanıyorlar. Akıyor. Şimdi trafikli bölgelere bakalım. Şimdi nüfusumuz arttıkça yapacak bir şey yok. Trafikte biraz meşgul olmak zorundayız. Burayı hallettik. Hala bir sıkıntısı yok. Sanayinin içine bakmaya da gerek yok. Metro ne alemde? Ona bakacağım. Metro ayrıntıları. Bakayım, bu hat üzerinde 4 tane metromuz varmış. Ama yeterli değil. Bak 2 tane durakta 190-200'e yakın insan var. Burada 157 tane metromuz olsun burada.
Diğer hatta ne var? İşler nasıl? Burada birazcık daha rahat gibi ama yok, burada da rahat değil. 300 kişi bekliyor. Burada 10 tane metro hizmet versin. Metro sayısını arttırıyorum ki insanlar duraklarda fazla beklemek zorunda kalmasın. Metro iş yapıyormuş. İyi ki yapmışız onu. Zaten metro olduğu için bu kadar az trafik var şehir içinde. Olmasa babalara gelmiştik çoktan. İşletme ihtiyacı varmış. Şu köye kuralım o işletmeleri. Evler de yerleşebilir. Sen niye yıkılman lazım lan? Niye terk edildin sen? Usta. Şirin bir binaydı. Gerçi bak birkaç tane yıkılması gereken binayı yıkmayacağım. Bu tinerciler nerede yatıp kalkacak? Onları da hizmet vermemiz lazım arkadaşlar. Bakalım 30.000 kişi olmamıza son 2000 kişi falan kaldı. Hatta 1500. Buradaki sanayi bölgesini de hafiften genişletebiliriz. Buyurun. Okul yapılması gereken yerler var mı? Üniversitenin ismiyle ilgili bir öneri gelmişti ya. Şu an aklıma gelmiyor. Onu sonraki bölümde yoruma bakıp halledeyim. Onu kim önerdiyse kusura bakmasın. Şu an hiç aklımda değil gerçekten. Buraya elektrik direği çekmeyeyim. Direkt bak buraya şey yapacağım. İşletme yapayım. Onlar zaten kendiliğinden bağlanır. Bekleyin biraz gençler. Birazdan gelecek elektrik. Ya binalar niye yüksek güzel binalar yapmıyorsunuz ya? Orta boylu yapıyorlar. Bu tarz kötü görünüyor. Hoşuma gitmiyor. Daha yüksek. Buralara dur. Bol bol park yapacağım. Bari buralar yüksek olsun. Başka basketbol sahası yapayım. Ondan sonra şöyle milletin piknik yapabileceği parklardan yapayım. Bak burası da eksikmiş. Okey. Bu parklar sayesinde yüksek olurlar. Ondan sonra itfaiye atılır ya. Aynen itfaiye gerekiyor buraya. Ay bir an paramız bitti zannettim. Koyamadım ya. Korktum. Polis karakolu. Ondan sonra hastaneye ihtiyaç var mı? Hastaneye ihtiyaç yok ama bir tane sağlık kliniği atılır. Koydum. Bir de bir şey, ölü toplama yeri. Lise koyayım buraya. Kütüphane de koyulur. Tamam. Bayağı milleti sevindirdik bu sayede. Buraya da lise koyacağım ya. Lisede yetersiz biraz. İlkokul. İlkokul da koyalım.
Bak bayağı level atladılar hemen, gördünüz mü? Vallahi şu an deli gibi level atlıyorlar. Dakika kaç oldu? Dakika 21. Artık bölümler dediğim gibi fazla uzun olmayacak. Önceden 30-35 dakika arasında gidip geliyordu. Şimdi 20, pardon 20 değil, 25-30 dakika arasında gidip gelecek. 30.000 kişi olmamıza zaten az kaldı. Olur olmaz kapatacağım bölümü. Fazla bir şey yapmadık gerçi lan. Sadece bir TINNE köyünü yaptık. Buranın ismini değiştirdik. Şuraları bağladık. Trafiği hallettik. Orası önemli. Tam bayağı bir şey yapmışız. O kadar da boş olmadı. Yoksa uzatacaktım bölümü az kalsın. Buralara işletmeler yerleşsin. Hadi buraya da yerleşin lan. İzin verdim. Benden size kıyak. Heh. Şuralara insanlar gelsin. Okey. Daha fazla ofis yapmaya gerek var mı? Şurası da ofis olsun. Tamam bak şu yola kadar ofisi olmanıza izin verdim. Millet sadece fabrikada çalışmak zorunda kalmasın. Belki aralarında ofiste çalışabilecek insanlar vardır. Onları başka yerlere kaptırmayalım. Türkiye'de olduğu gibi. Bak kavşak güzel. Kullanıyorlar. U dönüşü atmak isteyenler kullanabilir. Köye gitmek isteyenler kullanabilir. Köyden çıkmak isteyenler kullanabilir. Mis gibi kavşak ya. Bunlardan daha birkaç yere daha yapmak lazım aslında. Buraya yapmak lazım. Nasıl yapabiliriz ki? Buraya yok, yapmak lazım değil ya. Bu otobanın ayarlarıyla hiç oynamayalım. Şu an iyi idare ediyor bizi. Bak hiç bir yerde takılma yok. Çöpçülerde bir problem var mı? Çöpü götüremediğimiz bir yer yokmuş. Okey. Güzel. 30.000 kişi de olduk. Neyse bu bölüm burada biter. Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Yorumlar kısmında düşüncelerinizi, fikirlerinizi, önerilerinizi bekliyor olacağım. Hala abone değilseniz lütfen abone olun. 600 abone olduk. Dün olmuşuz hatta. Uyudum uyandım. 600 abone olduk sonunda. Çok mutlu oldum. Neyse görüşürüz arkadaşlar.